Aslan oğlum benim.
Hasan, gelsene. Şuraya baksana. Şu M harfi değil mi? Şu şehir efsanesi yine M.
M harfi evet o. O olmalı. Gizemli kahraman M bu gece de iş başındaydı.
Hepinizin çok güzel bir akşam geçirmesini diliyor. Bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Herkese afiyet olsun. Buyurun. Teşekkür ederim.
Ben artık vazgeçtim sizin derneğinize üye olmaktan. Ortada üye olunabilecek bir dernek de kalmadı zaten. <laughs> Hoppa.
Dikkat dikkat! Bütün ekiplerin dikkatine. Tekrar ediyorum. Bütün ekiplerin dikkatine. Onur Köşkü'nde büyük bir patlama olmuştur. En yakın ekipler hemen olay yerine gidip durumu kontrol altına alsın. Bomba uzmanları da en kısa sürede olay yerinde olacak. Tamam.
Bu daha hiçbir şey İstanbul. Eylemlerim sürecek. Sen bana hiç acımadın. Bundan sonra ben de sana acımayacağım. Sana öyle şeyler yapacağım ki. Tarihinde böyle talan, böyle eşkıyalık, böyle felaket görmedin. Teşekkür ederim İstanbul.
Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi!
Ne? Ulan eşeğin cülü. Ne bağırıp duruyorsun? Bir kere bağırdın cevap vermedim. İki kere bağırdın cevap vermedim. Ulan anlasana işte. Demek ki meşgulüm ondan cevap vermiyorum. Ulan ben sana kaç kere tembih ettim. Ben tarlada çalışırken gelip de beni rahatsız etmeyeceksiniz diye. He? Kaç kere tembih ettim. Zibidi. Kocaman da kafam var. Ama hiçbir lafım girmiyor koca kafana.
Yok Yavuz abi, ben normalde boğma dedim. Yavuz abi tarladaki mesai saatleri dahilinde gidip de rahatsız edersem çok sinirlenir. Bana fırça atar dedim.
Ee, niye geldin o zaman? Canını eskitilmek mi istiyor? Koca kafalı.
Babam dedi ki sen amanın cülüsün, kimse sana bir şey yapamaz dedi.
Allah Allah.
He, ben de aynen öyle dedim. Allah Allah dedim. Ama babam kıçıma tekmeyi vurarak gönderdi beni zorla buraya.
Neymiş oğlum babanın derdi?
Yarın akşam Pamuk ablamın düğünü var ya, babam bütün adamlarını kahvede topladı. Onlarla düğünün güvenliğiyle ilgili toplantı yapacaklarmış. Düğüne eşkıya basmasın diye. Yavuz abine söyle, o da toplantıya katılsın dedi.
Ulan, ulan ben senin babanın paralı fedaisi miyim lan zibidi?
Yok Yavuz abi, sen polis başkomiseriymişsin ya.
Yok Atakan Efendi. O eskidendi. Ben artık başkomiser Yavuz falan değilim. Bıraktım o işi. Artık ben çiftçi Yavuz'um. Babana da söyle kusura bakmasın. Sonra işim gücüm var benim. Hiç katılamayacağım o kızının güvenlik toplantısına falan neyin.
Anladım Yavuz abi. Ee, babam senin arkandan küfrederse ben ne diyeyim peki?
Ulan senin ben o babanın... Çık.
Ne oldu Yavuz abi?
Şerefsiz geldi.
Şerefsiz kimdir Yavuz abi?
Az sesle konuş ulan. Eşeğin çülüğü. Ürkütüp kaçıracaksın şimdi şerefsizi. Ulan bir daha gidiyor. Korkuluğun tepesine konuyor inadına, görüyor musun şerefsizi? Açık açık benimle makara yapıyor şerefsiz. Ulan kanlım oldu bu benim kanlım.
Buradan olmaz. Terse düşüyor. Atakan, sen çıtını çıkarmadan burada böyle bekle. Ben yavaş yavaş arkadan dolanıp önünü keseceğim.
Baş üstüne Yavuz abi.
Hadi.
Yavuz abi.
Ney?
Yarım saate kadar dönmezsen destek isteyeyim mi? <laughs>
Şerefsiz.
Pamuk. Kızım ne yapıyorsun sen orada?
Hiç, ellerimi yıkıyorum.
Abo! Kız sen elindeki gınaları mı çıkarmaya çalışıyorsun?
Yo.
Ver bakayım şu ellerini. Eyvahlar olsun. Bu kız zaten deliydi. İyice deli oldu. Şimdi de avucundaki gınaya kafayı taktı. Kuzum sen niye çıkarıyorsun elindeki gınayı?
Çünkü ben yarın akşam evlenmek istemiyorum ana. Ana da kınaymış ana ha. Yarım saattir sabunluyorum, çıkmadı.
Kızım sen aklını mı kaçırdın? Bırak oynama şununla.